Uğurlu olsun. Allah utandırmasın, gazamız mübarek olsun. 21 günün sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da yapmış olduğu mitingle Kırıkkale'de ona refakat ederek güzel bir miting oldu. Ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Birileri bu milleti aşağılıyordu. Göbeğini kaşıyan adam, makarna yiyen adam diyordu. O makarna yiyenler, o göbeğini kaşıyanlar var ya, tarih yazdı, tarih. Onları alnından öpüyorum. Türk milletinin bir mensubu olmaktan, Müslüman bir aileden gelmekten, Kırıkkale'nin yetiştirmiş olduğu bir insan olmaktan gurur duyuyorum. Allah'a hamdolsun. Hepimiz tarih yazdık, hepiniz tarih yazdınız. Bizler milletvekili olarak o gece meclise gittik. Meclis bombalanırken sizden almış olduğumuz o yetkiye dayanarak o yetkiyi kullandık. Milletimizle gurur duyuyoruz. Millet de milletvekilleriyle gurur duyabilir. O gece Mehmet Bey hakeza olayı duyar duymaz valiyi, belediye başkanı ve ili bütün dinamikleri harekete geçirdi, meydana topladı. Keza Abdullah Bey Keskin'deydi, hemen Kırıkkale'ye intikal etti. Kırıkkale'de vatandaşla kucaklaştılar. Her birimiz, hepimiz bu arada tarih yazdık. Şehitlerimiz var, 239 şehidimiz var, 6'sı Kırıkkale'den olmak üzere. Ama bu şehitlerimizi bu çocuklarımıza güzel yarınlara kavuşturmak adına kanlarını akıttılar. Helal hoş olsun, Allah razı olsun diyor onlardan. Teşekkür ediyorum. Sizlere de özellikle teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Vekilim.
Evet, bugün 15 Temmuz darbe girişiminden sonra bugün en son yapılan İstanbul'da olsun, Türkiye'nin 81 vilayetinde olsun bu mitingle en son yapılan darbeye en büyük darbede vurulmuş oldu. Yani bu bir daha bu densizlerin, bu ahlaksızların, bu gibi terör örgütlerinin böyle bir şeye kalkışacaklarını artık düşünemiyorum. Çünkü hem Kırıkkale'de olsun hem de İstanbul'da olsun Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız başta olmak üzere Başbakanımız, Ana Muhalefet Partisi lideri Kılıçdaroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere Türkiye'ye ilk kez ama ilk kez uzun yıllardan sonra bir birlik ve beraberlik mesajı verildi. Gerçekten bu güzel bir dayanışma oldu. O günü biz burada Ramazan Bey'in de söylediği gibi çok zor dakikalar yaşadık. Bir ara Sayın Belediye Başkanımız dedi ki İçişleri Bakanımız vurulmuş dedi. Ben de ona şunu söyledim. İçişleri Bakanımız da vurulabilir. Başbakanımız da vurulabilir. Biz de vurulabiliriz. Ama bu milleti, bu devleti, bu lideri, bu başkomutanı o alçaklara teslim etmeyeceğiz dedim. O gün de söylüyorum. Rabbime şükürler olsun diyorum. Bakınız arkadaşlar, bu darbenin kırılmasının çok önemli noktaları vardır. Bunlardan birisi Cumhurbaşkanımızın çıkıp halkı sokağa davet etmesidir. Başbakanımızın çıkıp bu işe teslim olmayacağız demesidir.
Üçüncü önemli nokta da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Bekir Bozdağ'ın, Sayın Ramazan Can'ın ve onlarla beraber diğer siyasi partilere mensup milletvekili arkadaşlarımızın ölsek de burayı teslim etmeyeceğiz, onlarla mücadele edeceğiz demesidir. Bu tarihi bir kırılma hakkıdır. Ramazan Bey'in söylediği gibi milletvekili arkadaşlarımızla, milletimizle gurur duyuyoruz. Sizlere de gösterdiğiniz bu yakın ilgi için teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Bugün 24. gün. Vatandaş sanki birinci günde olduğu gibi bir şevk ve aşk var. Hatta ben dün burada meydanda gezerken çoğu diyor ki biz bu nöbete devam edeceğiz. İşte buradan ayrılmıyorlar.
Ayrılmıyorlar baksana.
Bizden de hakikaten bir beklentiler var. Ben milletimle gurur duyuyorum. 24 gündür bizler Ankara'da olmadığımız günlerde buraya iştirak ettik ama vatandaşımız cansiperhane Türkiye'nin her tarafında bu nöbetlere devam ettiler. Artık Cumhurbaşkanımız da bugün taçlandırdı. Ben özellikle muhalefet partilerine teşekkür ediyorum. İhtilaller, darbelerden muhalefet partileri hep nemalanmıştır. Ama ilk kez bunun bir darbe olmadığını hep beraber müşahede ettik. Zira bizim gerek Kuzey Afrika'da gerek Orta Doğu'da 10 bin kilometre ötelerden bir dizayn edilmek, bu haritayı yeniden çizmek isteyen bir güruh var idi. Elhamdülillah bu vatandaşımızın feraseti, bizim de eskiden gerek 1960 ihtilallerinde gerek 80 ihtilallerinde içimizde bir uhde vardı. Büyüklerimiz hep anlatırdı. Vatandaşımızın böyle bir gücünü göstermemesinden dolayı bir burukluk yaşamıştık. Elhamdülillah şimdi biz Osmanlı'nın torunları olarak 2016 yılında bu duruşumuzu sergiledik. Hepimiz medyadan da zaman içerisinde takip ettik. Belki biz Kırıkkale'de, Sayın Vekilimiz Ramazan Bey Ankara'da, Mehmet Bey'le biz Kırıkkale'de o günü yaşayan kardeşleriniziz ama özellikle Ankara ve İstanbul'daki bombalama yerlerinde, tankların önünde bu vatandaşımızın cansiperhane orada hayatlarını feda etme noktasındaki 239 şehidimiz var. Ben kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimiz biraz evvel biliyorsunuz bizim yanımızdaydı. Onları da burada ağırlamış olduk. Ben Türk milletini bütün milletlerden farklı görüyorum. Suriyelilerin, Iraklıların, Afganların, herkesin bir Türkiye'si vardı ama Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktu. Rabbime şükürler ediyorum. Bizi kimseye muhtaç etmedi. Namerde muhtaç etmedi. Göğsümüze namahrem elini dokundurtmadı elhamdülillah. Vatandaşımızdan, milletimizden ne kadar gurur duysak azdır. En azından şu da gerçekleşti ki biz 7 düvele Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü ispat ettik. Ben başta hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza ve muhalefet partilerimizin bu dik duruşuna, birlikteliklerine, dünyaya verdikleri bu mesajdan dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekraren bu iç kaosa sürükleyen hareketlere hiçbir kimsenin yeltenmeyeceğini bugün altını çizerek gösterdiğimize inanıyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Özellikle Kırıkkaleliler bizleri yalnız bırakmadılar. Bu meydanı hınca hınç doldurdular. Hala bakın biz gidiyor modunda olmamıza rağmen kimse orayı bırakmıyor. Herhalde devam edecek bu. Ben basın mensuplarıyla beraber tüm Kırıkkalelileri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.